Cemil Ertem bir kez daha kur endişesi üzerine. Şu kur üzerinden yapılan tartışmalar çoktan ekonomide ne olup bitiyor tartışmasını aşarak politik operasyon kapsamına girdi. Öyle ki bu salı günü ana muhalefet partisi lideri mecliste partisinin grup toplantısında bizim yaptığımız açıklamaları çarpıtarak şahsımıza yönelik hakarete varan sözler sarf etti. Bir teknokratın politik olmayan teknik düzeyde yaptığı açıklamaları çarpıtarak politika malzemesi yapma düzeyi ancak muhalefet partisi için kriz halini anlatır. Ama bu politik sefalet bir yana, doların Türk lirası fiyatı artıyor, o halde kriz var bakışını bir kez daha ele almakta yarar var. Daha önce de yazdık, teknik olarak burada TL bir devalüasyonla yeni bir denge haline gelmiyor ya da getirilmiyor. Geçmiş ve şimdi. TCMB dalgalı kur rejimi uyguluyor ve buna bağlı olarak TL piyasa tarafından fiyatlanıyor. O halde burada normal piyasa koşullarında bir denge kuru olmalıdır. Bu denge kuru iç ve dış fiyatların dengelendiği optimum seviyedir. Eskiden ortodoks IMF reçetelerinin temel çıkış noktası da tam buydu. Gelişmekte olan ülkelerin ithalat ağırlıklı montaj sanayisi çok geçmeden borçlanma sınırına gelir ve sistem tıkanırdı. Ülkenin döviz ihtiyacı için bir gecede yüksek devalüasyonlar yapılır ve yalnız yerel para değil, tüm makroekonomik dengeler aşağıya doğru revize edilirdi. Esasında 70'li 80'li hatta 90'lı yıllardaki tüm IMF programları sabit kur rejimi üzerine oturtulmuş, kemer sıkma programlarıdır ve bu programlar siyaseti de dışarıya bağımlı vesayet kurumu olarak tanımlar. Şimdi Türkiye'de yaşanan durum buradan niteliksel olarak ayrılıyor. İthalatı ve borçlanmayı önceleyen, sabit kur rejiminin geçerli olduğu kapalı, dolayısıyla sağlıksız bir yarı sömürge ekonomisine sahip değiliz. Kur piyasa koşullarında kendi dengesini buluyor. Burada kurun hızlı bir şekilde denge kurundan yukarı çıkması istenen bir durum olmadığı gibi, aynı şekilde aşağıya gelmesi de istenen bir durum değildir. Ancak yalnız istenen bir durum değildir. Bu aynı zamanda tek başına bir kriz halini anlatmaz. Burada finansal bir kriz hali için A. Kamu döviz borcuna, B. Hane halkları döviz borcuna, C. Özel sektörün kısa dönemde çevireceği döviz açık pozisyonuna, D. Banka finans kesiminin döviz açık pozisyonuna bakarsınız. Aslında bu kalemlerdeki bozulma ya da iyileşme birbirinden çok ayrı değildir. Şu an Türkiye ekonomisinin bu temel başlıklardaki verileri bize kur artışı kaynaklı bir finansal krizden uzak olduğunu söylüyor. Burada özel kesimdeki kur etkisinden dolayı gözlemlenen bilanço bozulması ise döviz bazı borçları çeviremeyecek düzeyde değildir. Özellikle kamu bankaları ve genel olarak bankacılık sistemi açık pozisyon kaynaklı döviz borcu dar boğazından uzaktır. Denge nerede? Bütün bunların yanında bir de iç ve dış fiyatların dengesi gereği reel efektif döviz kuruna bakarız. Bunu da geçen yazıda şöyle anlatmıştık. Peki burada denge seviyesini nasıl anlıyoruz? Bunu TCMB reel efektif döviz kuru ile tarif ediyor. REK, Türkiye'nin en çok ticaret yaptığı 36 ülkenin fiyat düzeylerine oranının ağırlıklı ortalaması alınarak hesaplanıyor. Reel efektif kuru belirleyen temel unsur, Fed'in faiz artırması yönünde piyasalara saldığı beklenti yönetimi ve siyasi kararlar değil.
Yurt içi fiyatların yurt dışı fiyatlara göre, diğer bir deyişle TÜFE'nin diğer 36 ülkedeki genel fiyat düzeyi ortalamasına göre nerede olduğudur. Hemen şunu belirtmekte fayda var. Reel efektif kurun artışı, Türk lirasının değer kazandığını, diğer bir anlatımla Türk mallarının yabancı mallar cinsinden fiyatının arttığını gösteriyor. TCMB, REK'in 120-125 aralığını ve 130 üstüne çıktığında her türlü araçla müdahale edeceğini de açıklamıştır. 2016 Ekim ayında Türk lirası reel döviz kuru endeksi TÜFE bazlı 2003 eşittir 100, bir önceki yılın aynı dönemine oranla %5.14 değer kazanarak 93.69 puandan 98.51 puana çıkmıştır. Benzer şekilde gelişmekte olan ülkeler bazlı reel efektif endeks 62.43 puandan 66.52 puana gelerek %6.55 artmış, gelişmiş ülkeler bazlı endeks ise 109.49 puandan 113.80 puana gelerek %3.94 artış göstermiştir. Aşabiliriz. Buradan da anlaşıldığı gibi kurun hızlı yükselişi bir yana TL'nin şu an değersizleştiğini evet söyleyebiliriz, ancak aşırı bir kriz öncüsü olacak şekilde değersizleştiğini söyleyemeyiz. Tabii bütün bunları söylerken Türkiye ekonomisinin başta büyüme olmak üzere buraya bağlı giderek bozulan işsizlik dahil temel verilerini tartışmayalım demiyoruz. Yalnız şunu söylüyoruz. Bugün Amerika ve AB ekonomilerinin krizinden kaynaklı temel rezerv paralar, dolar ve euro belirsizliği, Türkiye dahil olmak üzere gelişmekte olan ekonomilerde kur baskısı oluşturuyor. Ancak bu baskı yine bu ekonomilerin son 10 yılda aldığı mesafeye bağlı olarak aşılabilecek bir durumdur. Ve bu aşılma haliyle geçmişe göre bu ekonomilerin göreli olarak daha sağlıklı olduğunu bize gösterir. Örneğin Türkiye bu kur baskısı endişesini kamu bankalarının ve piyasa yapıcı bankaların daha piyasa yanlısı ve düzenleyici olmasıyla da aşabilir. Geçmişte görev zararı batağında olan kamu bankalarını ve milyarlarca dolar açık pozisyon barındıran banka sistemini sırtımızda taşıdığımız için böyle bir şansımız yoktu. Ve bundan çok daha küçük dalgalar ekonomimizi krize sürüklüyordu. Şimdi bu üzerimize gelen Amerika ve gelişmiş ülkeler kaynaklı tsunami'yi aşma imkanlarımız var. Ama hem ekonomik olarak hem de siyasi olarak çoktan sefilleşerek siyasi mevta olanların, gelişmiş ülkelerin bu kriz batağında yok olmaktan başka şansları yok. Cemil Ertem, Milliyet.